Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün e, uzmanlık alanım olan istatistik ve yaptığım iş olan istatistik danışmanlığından bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz istatistik danışmanı Amine Bayraklı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
E, ben bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara doğumluyum. Lisansımı Hacettepe Üniversitesi'nde tamamladım istatistik bölümünde. E, akabinde Gazi Üniversitesi e, Bilişim Enstitüsü'nde yüksek, bir yüksek lisans yaptım. E, daha sonra Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde yine Ankara'da Biyoistatistik Anabilim Dalı'nda bir yüksek lisans daha tamamladım. E, tezimi yazarken İstanbul'a gitme ve İstanbul'da yaşama kararı aldım. O esnada hem tezimi yazdım hem e, kısa film çekimlerine katıldım, eğitimler aldım.
Ne güzel.
Bakanlık destekli bazı filmler çektim. Sonra yüksek lisansım bitince e, film çekimleri esnasında hem senaristini yaptım hem yönetmenliğini yaptım filmleri.
Göreviniz neydi? Evet. Ay, ne güzel. Neydi konuları?
E, konular yine bilimsel içerikler. Evet, bilim kurguya tam giremiyorsunuz kısa film olduğu için tabii işte elimizden geldiğince.
Ay, çok güzel. Evet.
E, sonra yüksek lisansımı bitirince Trabzon'da KTÜ'de bir doktora ilanı açıldığını gördüm. Ve bir değişiklik yapmak güzel olabilir diye düşündüm. dört yıl boyunca Trabzon'da yaşadım. Doktora eğitimimi aldım Biyoenformatik Anabilim Dalı'nda. Biyoistatistik Anabilim Dalı'nda Biyoenformatik bölümünde. Ee, ve yine şu an tezimi yazdığım e, esnada İstanbul'a döndüm. Hem tezimi yazıyorum, akademik çalışmalarıma devam ediyorum. Hem de istatistik danışmanlığına devam ediyorum. Ee, istatistik danışmanlığı yüksek lisanstan beri yaptığım bir iş. Bilfiil yürüttüğüm, freelance çalışıyorum. Ee, evet, bir taraftan akademi, bir taraftan işler, bu şekilde hayatım devam ediyor.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
İstatistik nedir? İstatistik danışmanı ne iş yapar? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Ee, istatistik biraz e, akademi dışından biriyseniz anlamanız, e, anlamak zor olabiliyor, anlatmak da zor oluyor. Ben e, lisanstayken aile ve akrabalarım, büyükleri ne okuyorsun sen, ne yapıyorsun diye sorduklarında matematikle alakalı bir şeyler okuyorum deyip geçiştirirdim. Anlatması zor olabiliyor. En basit haliyle veri analizi yapıyoruz biz. Eğer elinizde herhangi bir konu olabilir, akademik olmak zorunda değil fakat daha çok akademi alanında kullanılıyor. Topladığınız bir veri varsa o veri setini e, yorumlayan, ondan anlamlı bir hikaye çıkartan, o verinin size ne demek istediğini anlatan kişi demek aslında. Analizi yapan, hatta en başından verinin toplanma aşamasından itibaren size yol gösteren kişi de istatistik danışmanı oluyor aslında, içli dışlı. Ve ona da girmiş oldum. İstatistik danışmanı da bu işi yapan, hem analiz yapan hem de işi başından sonuna kadar kontrol eden kişi demek.
Peki istatistiğin akademi dışında da iş alanı var mı?
Daha çok akademiyle çalışıyoruz. Akademi, çünkü veri toplama günlük hayatımızda yaptığımız bir şey değil. Bir ev hanımının veri topladığını göremezsiniz tabii doğal olarak. Ben bir de sağlık alanında uzmanlaştığım için genelde hekimlerle, diş hekimleriyle çalışıyorum. Onlar da e, Bir hastalığın tedavisinde kullanılacak bir ilaç düşünün mesela. İşe yarayıp yaramadığını, etkin olup olmadığını test etmek için hastalar üzerinden veri topluyorlar ve biz de bunları yorumluyoruz. Akademi dışında verilebilecek en bariz örnek belki seçimlerden önce istatistik firmalarının yaptığı seçim anketleri çalışmaları olabilir. Bu alanda özel firmalar da var bu işi yapan. Onlar da toplayıp bu verileri analiz edebiliyorlar. Onun haricinde, e, akademi dışında çok fazla, e, uygulama alanı olan bir, e, alan değil, yani çalışma alanı değil. Böyle toparlayabiliriz.
Evet. İstatistik gündelik hayatta ne işe yaramaktadır?
Eee, güzel bir soru. İstatistik, eee, gündelik hayatta kullanmasını bilen için anlam ifade eden bir şey. Eee, kaç, on yılı geçti sanırım ben uzman olduğumdan beri. Hep bu işi yaptığım için ister istemez insanın zihni bir yerde, eee, terbiye olmaya başlıyor. O şekilde düşünmeye başlıyorsunuz. Tabii gündelik hayatta böyle uçuşan sayılar falan görmüyorum ama bir yerden sonra, eee, biraz öyle oluyor.
Mesleki deformasyon oluyor biraz.
İ-, hayata o şekilde bakmaya başladığınızı fark ediyorsunuz.
Tabii. Bir de algıda seçicilik oluyor.
Evet, çok, a, a, hakikaten etkiliyor. Eee, ister istemez ah şunun bir, bunu bir, e, bir gününüzü bile acaba bir Excel formatına toparlayabilir miyiz, bunu yorumlayabilir miyiz diye düşünmeye başlıyorsunuz.
Tabii.
Biz yüksek lisans yaparken bir hocamız bahsetmişti. Eee, at yarışı ya da iddia oynamayı çok seven bir arkadaşı nasıl daha çok kazanabilirim sorusunun cevabı olarak oynadığı günleri Excel formatına kaydetmeye başlamış. Ne kadar oynuyor ya da işte hangi sayıları oynuyor, hangi ata oynuyor neyse, hangi renk tişört giyiyor, kıyafetin rengi neydi, hava açık mıydı, bulutlu muydu? Hepsini kaydederek bunlardan anlamlı bir sonuç çıkartmaya ve kazanmasını etki edip etmediğine kadar bu işi götürdüğünden bahsetmişti. Kullanmasını bilen için evet.
Algoritmaları oluşturmuş bu. <laughs>
Evet, istatistiğin çok güzel bir şeyi vardır, bir uygulama alanı vardır. Biz buna regresyon deriz temelde. Geçmişin verisini kullanarak geleceği tahmin etmeye yarar. Tam olarak bu işi yapmış aslında. Yani bir şeyi bir veri formatına, bir istatistikçinin anlayabileceği veri formatına döndürebilirseniz siz de kendi hayatınızı yarınıza tahmin edebilirsiniz.
Peki istatistikten biyoenformatiğe geçişiniz nasıl oldu?
Aa, evet, ondan kısaca bahsetmiştim. Şu an biyoenformatik doktorası yapıyorum demiştim. Biyoenformatik, e, yüksek lisans yaparken duyduğum, kongrelerde duyduğum bir alanda çok vakıf değildim. E, fakat biyoenformatik çok multidisipliner bir alan. Bunun lisansı yok bildiğim kadarıyla, bir ya da iki alan, e, üniversitede var sanırım bu alan. E, zaten yüksek lisans ve doktora programlarına farklı disiplinlerden öğrenciler başvuruyorlar. Bilgisayar mühendisliği, genetik bölümü, istatistik bölümü, matematik bölümünden öğrencilerin birleşerek çalışmalar yaptığı bir alan. İstatistik olmadan devam edebileceğiniz bir alan değil, böyle birden a-, ayrı alanlarmış gibi duruyor ama biyoenformatik de genetik verinin analizine dayanan bir bilim dalı. Ee, insan geno-, genom projesini belki duymuşsunuzdur, iki binlerin başında, doksanların sonunda başlayan, a, insan genomunu dizen bir proje, e, hayata geçirildi. Artık insanların hastalıklarının teşhis ve tedavisi genetik boyutunda, biliyoruz şu korona, korona olayından sonra da vakıfız artık bunlara.
Evet. Tabii.
Ee, Bu o verinin, genetik verinin analiziyle ilgileniyor aslında biyoenformatik temelde kabaca anlatmak gerekirse. Orada da veri analizinden bahsediyoruz. İstatistik olmadan, istatistik analizleri yazılım olmadan, eee, devam etmek mümkün olmuyor. Yani çok içli dışlı bir alan ikisi de.
Evet, yani günümüzdeki yapay zekânın zaten kaynağı istatistikler daha çok.
Evet, evet.
O yüzden, eee, yani gündelik hayatımıza girdi.
Evet.
Peki sizin geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Eee, istatistiği çok seviyorum. Lisansta okurken de hep, eee, aşkla okuduğumu söylerdim. Eee, hep istatistik işi şu an severek yapıyorum, bu işi de yürütüyorum. Eee, Allah nasip ederse de bu işi devam ettirmeyi düşünüyorum. Ben şu an doktora, ııı, İstanbul'a döndükten sonra bu işlere, istatistik danışmanlık i işlerine hi ağırlık vermeye başladım. İstiyorum ki devam ettireyim. Eee, belki kurumsal bir, eee, yapı kazandırayım işlerime. İleride bir imparatorluk kurmak belki söz konusu olmayacak ama belki bir devlet görünümü neden olmasın? Daha düşük çaplı bir şey istiyorum. Eee, fakat nihai hedefim, eee, istatistik işini de kenara bırakarak şu an biyoenformatikte çalışma alanım olan moleküler psikiyatri dediğimiz, eee, alana yoğunlaşmak, psikolojik ve psikiyatrik çalışmaların ön planda olduğu, biyoenformatik işlerin ön planda olduğu bir, eee, iş alanına kaymayı da düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mutlu oldum.
Rica ederiz. Biz de memnun olduk. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.